Sokakta oynayan çocuğa yanaşıp istismar etti. Görüntüleri izleyen aile soluğu karakolda aldı. Sultangazi'de sokakta oynayan kız çocuğu iddiaya göre kimliği belirsiz bir kişi tarafından istismar edildi. O anlar güvenlik kamerasına yansırken mahalleli aynı kişinin bir ay önce başka bir kız çocuğunu da istismar ettiğini iddia etti. Kız çocuğunun ailesi ise polise giderek şikayette bulundu. otuz bir Ekim Pazar günü saat on altı sıralarında Sultangazi Zübeyde Hanım Mahallesi'nde sokakta oyun oynayan dört çocuğun yanına gelen kimliği belirsiz bir kişi iddiaya göre altı yaşındaki kız çocuğunu taciz etti. Durumu fark eden arkadaşları kız çocuğunu kolundan tutarak olay yerinden uzaklaştırdı. Daha sonra kız çocuğu olayı annesine anlattı. Ailesi de polis ekiplerine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler soruşturma başlattı. Kız çocuğunun taciz edildiği iddia edilen anlarsa bir iş yerinin güvenlik kameralarına yansıdı.